Halil abi bizi kurtarmaya geldi. O bize kötülük yapmadı. Baban ona yaptı.
Senin durumun belli olana kadar Şebnem bizim yanımızda kalacak.
Öyle mi? Ne güzel bak. Allah razı olsun abi. Allah razı olsun.
Şebnem için. Başka kimse için değil.
Biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Bu odaya ziyaret yasak. Çıkalım lütfen.
Çıkıyoruz şimdi.
Hadi gel gidelim. Gidelim de annen dinlensin.
Halil abiyi de Kadir abiyi de üzme. Emi benim tatlım.
Çabuk iyileş anne.
Tamam.
Gel. Hop.
Yine görmeye gelelim.
Olur.
Eyvallah. Sapmadın. Nereye gidiyorsun?
Önce Menekşe'ye uğrayalım.
Şimdi Menekşe de öğrenecek.
Doktorla konuşurum. Ne yapmamız gerektiğini öğreniriz.
Annemler de bilmiyor olanları. Bir de şimdi bu çıktı başımıza. Ne aldın yanımıza sanki?
Bu çocuğun ne günahı var ki? Yalnız kalmasın. Annesinin babasının günahını bu çocuk çekmesin. Babasız büyümek yeterince zor. Bunu benden iyi kimse bilemez.
Artık senin yanında bir saniye bile duramam Mithat.
Sema yapamazsın. Beni bırakıp hiçbir yere gidemezsin.
Emir'i sen öldürmüşsün.
Ben öldürmedim.
Yalan. Her şeyi öğrendim ben. Her şey yazıyor bu kağıtlarda.
Bunları nereden buldum bilmiyorum ama yalan!
Bu raporlar senin sonun olacak.
Sema, Sema, Sema bana ihanet edemezsin. Bana ihanet edemezsin.
Bunca yıl bir yalanı yaşadım. Çok tehlikeli bir adamsın sen Mithat. Çok tehlikeli bir adamsın.
Her şeyi senin için yaptım ben. İkimiz için.
Benden uzak dur. Oğlumdan uzak dur.
Seni seviyorum Sema. Seni seviyorum Sema. Seni seviyorum Sema.
Senden boşanacağım.
Bırak!
Hiçbir yere gidemezsin.
Bırak! Bırak!
Beni bırakamazsın. Beni bırakamazsın.
Bırak beni!
Sema!
Bırak beni gideyim. Bırak beni. Yapma!
Kes sesini!
Bırak onu!
Çekil, çekil!
Bir daha anneme elini sürersen öldürürüm seni. Anlıyor musun? Öldürürüm!
Çekil!
Bırak oğlum. Halil bırak oğlum, yapma.
Kes sesini! Niye bana söylemedin? Niye bana Halil'in oğlum olduğunu söylemedin?
Uyuyor bu.
Sen arabada kal istersen. Ben Menekşe'yi bir göreyim. Ha, annenler de geliyor zaten.
Hadi bakalım, tantana başlıyor.
Ha?
Neredesiniz oğlum?
Siz gidin, beni beklemeyin. Aa, merhaba, hoş geldin Lale.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın.
Oğlum yavaş. Nesi var bunun?
Anlatırım.
Aa, kim ki bu?
Aa, Şebnem. Emine'nin kızı.
Ne oldu, yakalandılar mı?
Ha.
Uyandı.
Ya Emine Halil'i aramış. Mustafa'nın yerini söylemiş. Halil koşmuş gitmiş. Ya. Sonra da Mustafa Emine'yi vurmuş kaçmış.
Allah'ım sen koru. Sonra?
Sonra da bu güzel kız bizim misafirimiz olacak işte. Gel bakalım. Annesi iyileşene kadar. Halil öyle istedi.
Ben anneme gitmek istiyorum.
Vah yavrum vah.
Bugünlük ziyaret saati bitti ama yarın götüreceğim seni, tamam mı? Söz, tamam mı? Hadi binin arabaya da eve gidelim bir an önce. Şebnem'e çizgi film sözüm var. Değil mi? Şebo?
O günü konuştuk doktorla ilk kez. Yani ben ilk defa konuşabildim. Anlattım neler hissettiğimi. Doktor bunun büyük bir gelişme olduğunu söyledi.
Sana güveniyorum ben.
Ellerine ne oldu?
Bir şey olmadı.
Kavga mı ettin sen?
Yok.
Doğru söyle Halil, bana yalan söyleme. Kiminle kavga ettin? Onunla mı?
Elimden kaçırdım. Kaçırdım Menekşe. Elimden kaçırdım o aşağılık pisliği. Ellerimin arasından kaçırdım. Emine aradı. Gel kurtar bizi dedi.